Evet arkadaşlar, Yet Minecraft yeni oynayacağız. Çünkü ben tableti sıfırladım, virüs bulaşmıştı ve o virüsü silme yüzünden gitti, yoksa önceki bölümlere devam edecektik. Şimdi yeniden başlıyoruz o bölümlere. Buradan hemen G. Tamam. Evet ve başlıyoruz. Aa, inek. Bir dakika. Options. Benim sesimi duyabilmeniz için şöyle yapalım. İlk önce yatak yapacağız. O yüzden inek öldüreceğiz. Hop. Bu oyunda güzel tek bir yönü var mesela. Sırf beyaz. Yani hepsinin olabilir de yani. Beyaz yüzünden yapılı hayvan. Ağaç dolu da haritada. Maden yok hiç. Ona bakalım. Yani ev yapılacak yerler de var ama. Hadi. Ben de öldürelim. Etimiz bol bol olsun ki. Çünkü et sıkılıyor bir aradan sonra. İlk başta yapayım şöyle. 3 gün sonra gidiyorlar tamam. 8 et 3 şey evet. Şimdi ilk işimiz şuradaki, oha. Resmen ev kurmuşlar bunlar, benim yapmama gerek yok yani. Hemen ilk önce şuradaki ağaçları keselim. 2 tane keselim. Hemen şuradan yapıp şundan yapmalıyız. Bunu koymanız evinizin yapacağı yerinize koymasına daha iyidir. Yani bence öyle. Şuradan bir tane çubuk yapalım. Ne lazım balta için? Bir tane daha şey mi lazım çubuk? Hayır. Bir tane daha çubuk değil. Tabi tablette olunca. Neyse. Kır. Kır lan. Kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz ve kırdık. Evet. Şimdi balta yapacağız. Ana şundan yapmış salak. Boş ver yapmış mal ya. Ben yapayım sanki sana. Beyinsiz. Balta al ve gir. Şuradaki ağaçların hepsini kesip şurada karanlığı öldürmem lazım. Belki zombi doğar diye. Şuradaki ağaçların hepsini keseceğim. Bir de çok kötü görüntüsü var. Kapkaranlık oluyor.
Kes onu satayım. Küçük zombi sandım da. Ama şuna bak, ev gibi ya. Şuna bak, birleşmiş bunlar. Birleşmiş Milletler. Aha. Yine süper esprilerden birini yaptım. Beğenin bilin. Kesiyorum, yine kesiyorum ve hala kesiyorum. Bilmiyorum nasıl oluyor ama kesiyorum. Başka bir şey kesmek de aa. Yine çok güzel bir espri yaptım. Tabi sıkılırsınız diye böyle mal mal bakmaktan. <laughs> Yanlış anlamayın. Abone olmayı unutmayın bu arada. Ondan sonra niye bu video yapmıyor demeyin. Şu ineklerin garip garip sesler çıkartmasına çok gıcık kapıyorum. Bufalo musunuz oğlum siz? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bir ineksiniz lan siz. İnek. Kurban yerine geçiyor siz yani. Bunu açıklayacaksınız artık galiba. Kes. Kes. Tabii ilk başta ağaç kesmek çok önemli. Çünkü ev yapacağım. Madene hemen girmeyeceksin öyle. Maden çünkü hemen girersen yani evin falan hazır olmadan bir şey yapamazsın hiç maden. Bilmiyorum, bana katılmayanlar olabilir yani. Pek güvenmiyorum. Şimdi gidip evi şekil yapacağım. Büyük yapacağım. Ondan sonra şuna basacağız. Bas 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 bas. 64 tane oldu ve hala gidiyor. Bir tane de 64 gelir mi? Ve geldi ve artıyor. Toplam 128, bir de 9, 176 falan. Oha, bu ne? <laughs> Buton gözükmüyor 99 artıda. Şimdi evi büyük yapacağım. Ondan sonra bir daha büyütmeyeceğim. Böyle eski püskü cikis bir şey durması lazım.
5. boyutu indirdim bu arada. Tabi fakiriz, APK indiriyoruz. Bu arada şurada yazan CD 118 53 98 33 23, bunu şey yaparak, yani oraya kayıt yaparak bu haritayı oynayabilirsiniz. Gerçekten ben beğendim haritayı. Yani direkt buraya düşemezsiniz ama öyle bir şey var. Yeterince büyük oldu sanırsam. Yok, bir tane daha büyütelim. Çünkü ağaçlara geldik. Şöyle yapacağım. Şimdi şuradan da uzatacağım. Gel. Şuraya niye koyuyorum? Ben oraya koyuyorum ama niye böyle oluyor çözmüş değilim. Koy lan artık. Koyuyorum, koyuyorum. Başka bir yere koymayın. Ha, za, za. Ve şöyle bıktım artık, yeter. Evcik olmadı. Kır şurayı. Büyük de olmadı. Bozdu. Aa, kırdın. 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 Hiç uğraşamayacağım ama. Hı, yeter şöyle. Hemen ikinci bloklara başlayalım. Yani şuraya gelirse onu kırmaya çalışmayın. Ne derse üçüncü katı da yapacağız. Ben muhtemelen yani hiçbir zaman yapmışımdır. Yapmışımdır da yani. Aman neyse. Ona. Koy şunu da. Evdeki otları da temizleriz. Bu ev yeter yani. Daha ne büyüteceğiz? Burayı böyle yapmamın sebebini size söyleyeyim bu arada. Şuraya mesela şuraya anam koyuyoruz değil mi böyle? Şey, buraya mesela gelir yatağı koyuyoruz. Sol başına şunu koyarız. Çalışma masasını. İşte böyle. Çünkü kenarlara koyacağım. Ortada fazla yer kaplamasın diye. Evet. Çık şimdi bir. Git git git. Ona hop. Ve üçüncü katı da yapıyoruz. 4 katlı olacak. Dördüncü kattan sonra kapatacağım evi. Şimdi bu üç bir kat daha yapınca Üstünü kapatacağım. Yani üstü daha açık olacak. Çünkü ben hep öyle yaparım. Tabi siz başka bir şey yapabilirsiniz. Yani 5 kat yaparsınız. Belki bu evden daha büyük yaparsınız. Ben böyle büyütmeyi düşünüyorum da yine. Yani böyle mesela evi kırmayacağım. Mesela dur. Evi kırmadan kapı falan eklerim. Mesela gelir şuraya kapı eklerim. Oraya oda gibi bir yer açarım. Gerçekten çok işime yarar. Neyse yapacağız hepsini işte. Bu arada ev hızlı oldu. Neyse. Olur işte böyle şeyler. Geliyorum, koy. Koy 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 koy. Abone olursanız böyle espriler yapmayacağım. Yapmadım da yani yapabilirim her an. İğrenç espriler. Kanalımdan daha çok tutarsa esprilerim kendimi öldürürüm. Bu bir iki, aha bitti. 9 tane kalmış. Neyse. Örümcekler falan tırmanma tehlikesi var. Ondan sonra daha bir tane günümüz var. Yani geceyi buradan mı geçireceğiz? Pek bilmiyorum. Örümcekler gelir, creeperlar gelir. Her şey olabilir. Yani ne yapacağım bilmiyorum şu anda. İnşallah da burada. 4 tane bundan oldu şimdi. Vay be ya, çok kötü oldu akşamımız. Ne ara akşam oldu. Hı, al işte. Şimdi biz geceyi burada mal mal geçireceğiz mi yani? Bunu mu demek istiyorum? Ben dışarı çıkarım arkadaş. Bu nedir? Bir dakika. Şu parlaklığı full yapalım da. Çünkü göremiyorum. Sorun olur. Aha zombi gördüm. Buraya geliyor. Ne yapayım ki ben şimdi? Dur kapı yapacağım. Kır hepsini. <clears throat> Kır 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 kır. Böyle zombi gelebilir yani arkamıza, ondan korkuyorum. Aha bir tane mal geliyor. Ama dikkatli olmak lazım.
Az öteye git la uza. Dur. Gel. Gel la it. Gel. Ringe gel. Ringe gel. Gel lan it. Ananı satayım. Lan. Siktirin gidin. Tövbe. Lan gidin. Amına koduklarım. Lan az. Siktir. Az. Amına kodum. Tövbe. Aklımdaki bütün küfürü söyledim abi ya var ya. Dedim bu kadar küfür etme etme var ya. Batırdılar. 3 tane yaptı al işte. Abi 3 tane yapmadı ki, amaç ne çözemedim ki. Yani 3 tane yapınca ne oldu şimdi? Var ya. Şu an küfür ettiğimden dolayı. Keşke etmeyeyim. Günaha mı? Günaha girdim. 3 tane kapı içen açılır artık. Al bir tane daha zombi. Ha, Creeper hem de al. Şimdi bu Creeper buraya gelirse ben ne yapacağım? Hadi gelsin, şimdi ne yapacağım? Gelip yanında patlasın. Geliyor mu lan yoksa? Patlarsa var ya abi. Patlamaz inşallah. Bir dakika sesini açacağım oyunu. Örümceklerden korkuyorum ya. Şuraya gelir geçerler diye. Var ya. Oğlum yatak yapaydım keşke. Neyse şuraları kır. Yerimden kımıldamak istemiyorum korkudan. Aha sesler geliyor. Örümcek şuradan uçarsa var ya.
Neyse arkadaşlar, ben geceyi geçiririm burada. Bugünlük yani bu kadar diyelim. Ben geceyi geçireyim, ondan sonra yaparız.